Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet arkadaşlar.
Ben oyumu, bu sayımı doldurur musun?
Doldururum birazdan. Çiçek mi sulayacağım? Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, biz bugün evet kalktık.
Bak ben şöyle. Ama onun düğmesi yok. Sadece şöyle şöyle böyle yapıyoruz, dökülüyor.
Evet anneciğim. Evet, e, ben bugün kalktım. Misafirim var. Akşama Gamze'ler geliyor arkadaşlar. Bir güzel hazırlık yaptım.
Bugün amcalar geliyor.
Gamze abla.
Yani abla geliyor bugün.
Evet.
Bir de Engin abi.
Evet, Engin abi geliyor bir de. Allah'ım heyecana bakın. Çok seviyor onları. Evet, dediğim gibi bugün Gamze'ler geliyor. Ben de hazırlığımı yaptım. Bu sefer yaparken çekmedim. Sizi sıkmak istemedim. Şu ara çok böyle misafir sanki e, hazırlama şeyleri oldu.
Yok adam.
E, sadece işte soframı kurmak kaldı. Bir de son pilav ve börek, her zamanki gibi onları yapacağım ama iftara yakın yapacağım. E, yoksa bütün yemeklerimi hazır ettim çok şükür. Evde toplu. E, Mihro şu an daha öğlen uykusunda. Eminikom uyandı. O böyle şu an bahçede oynuyor. Meyra da uyandı. O da bahçede yanımda.
Ben bu basket topunu atıyorsun burada.
Bu şekilde.
Sonra oraya böyle atıyorsun, bana doğru geliyor.
Basket. Evet.
Tamam mı?
<laughs> Tamam anneciğim.
Orada.
Evet. Öyle arkadaşlar. Bu arada e, şey de göstermek istiyorum. Burak onu bugün takmış. Hatta aletleri daha şurada duruyor. Şuraya bakmayın. Burası hep şey olacak. Bakın şurada bizim e, hortum tutmacımız var.
Böyle böyle abıkkı şeyi.
Evet.
Abıkkı şeyi de böyle hop diye koyuyorsun.
Bak böyle antrasit annem, aslında biz yeşilini bulmuştuk BİM'de. Onu almıştık. O var bizde. Annem de antrasit bulunca antrasit almıştı Almanya'dan. Şimdi antrasit olanını astık. Belki diğerini depoya asarız.
Aymana'dan almıştı ondan.
Efendim annem?
Aymana'dan da almıştı.
Almanya'dan gelmişti. Evet.
Ama beni terliklerimi almıştı.
Evet, Almanya'dan terliklerinde geldi.
Mavi şöyle mavi böyle giyiyordum ya hani.
Anneanne getirdi. Evet, evde giyiyorsun.
Açıyordum, açıyordum böyle böyle.
Evet annem. <laughs> Anlatmanı yerim seni.
Sonra giyiyordum.
Evet.
Bu da daha büyük bak.
Evet ama onu ellemiyoruz.
Ama burada bu da oraya sokuyor baba ve ses geliyor.
Evet anneciğim.
Baba korktum alacağım ve o baktım korktum.
Korktun mu ya? Ha, çiçeklerime dikkat edelim, tamam mı?
Bak pembe.
Bakın bu bayağı böyle açmaya başladı. Evet, pembiş pembiş.
Pembiş pembiş.
Dün güneşi görünce biraz süzüldüler. Şimdi yine kendilerine gelmeye başladılar çok şükür. Hadi gel anneciğim.
Hadi gel
Bunu da bakın şuraya ektim. Dur hatta size şeyleri göstereceğim. Bakın şu çiçeği şuna ektim. Çok güzel oldu. Yapayları aldım buradan. Şöyle. Şunlar burada duruyor.
Çam ağacı geldi.
Bunlara daha saksı alacağım.
Bak meyve ağacı.
Aa, evet, meyve ağaçlarımız arkadaşlar. Onları göstermedim. Geçen videoda gelmemişti daha.
Onu kamyon getirdi.
Evet, kamyon getirdi. Bakın şöyle ne? Bu neydi? Çan eriği. Bakın.
Ama bu da daha büyük.
Şöyle çok güzel duruyor. Bu, bu kayısı arkadaşlar. Bu galiba mürdüm eriği. Evet. Bu arkadaki de vişne. Şu tomurcuk tomurcuk olan. Bu da vişne. Evet.
Baba baba. Onun adı neydi?
O anneciğim, o kayısı ağacı.
Kayıp.
Meyve verecekler bize. Bu sene meyve verebilirlermiş.
Bu da
Şey, biraz daha büyük almış olduk arkadaşlar.
bu ne? Bu ne? Bu ne?
Efendim? O da e, neydi bakayım? Can eriğiydi galiba. Biraz daha böyle büyük aldık arkadaşlar ki e, çok çok küçük yani.
Evet.
E, bakın yani bizim bunlar zaten mahvoldu biz buraları şey yaparken. Oy sen beni mi öptün? <laughs> E, mahvoldular. Şimdi onları sökecekler ve onun yerine bunlar gelecek. Bunlar daha böyle kalın e, olacağı için daha iyi olur diye düşündük. Bakalım böyle dört tane meyve ağacımız oldu.
Kumumuz da var, kum.
Nasıl?
Kum var.
Kum mu var?
Evet, ortada kocaman araba.
Evet, kum. Evet annem. Evet, hadi bakalım.
Geliyor.
Geliyor geliyor. Havalı geliyor. <laughs> Günaydın. Anişkom. Güzel uyudun mu? Allah'ım bak. Yürüyüşe bak hele. Hele hele yürüyüşe. Oraya mı oturacağım? Dur anne orayı açsın dur. Otur bakalım. Dur. Heh. Çok seviyorlar kumu. Zaten çocuklar bilirsiniz kumu bayılır. O yüzden hani bu kum havuzun büyük olması bizim için önemliydi. Bir de hani üç çocuk olduğu için hani Meyra da büyüyecek. Heh. Sabah akşam burada oynayabilir mi <laughs> Mira? Ne oldu annem? Ya yani havada tam yaz havası arkadaşlar ya.
Anne.
He.
Anne baba.
Ya şu görüntüye bakın. Bakın şu e, çiçeklerimizi Burak gitti aldı. Geçen biliyorsunuz seçmiştik. Ay şu beyazlara bayıldım ben Burak, biliyor musun? Valla beyazdan daha çok olsaydı full beyaz yapardım. Evet, harika duruyor şu beyazlar. Şimdi şu üstteki şeyleri ben keseceğim arkadaşlar. Öyle gözükmesin diye. Bakın bu şekilde çok güzel oldu. Eğer sardunya alsaydık çok fazla sardunya almak zorunda kalırdık ve bu kadar renkli durmazdı. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi biz bunları iyice saksılara güzelce oturtacağız. Kimisi biraz fazla yüksekte duruyor. Böyle ama çok harika oldu ya.
Evet, buna da bir tane saksı alacağım arkadaşlar. Çünkü e, bu dışarıda çok uzun yaşamaz. Yani e, kış ayında içeri girmesi gerekiyor. Onu en kötü hani depoya falan koyarım. Öyle e, karmar falan olmasın diye. Ama bunu saksıya yapacağız. O şekilde, ama bunlar harika olmadı mı? Bayıldım vallahi ya. Şöyle uzaktan da göstereyim. Videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum, güneşten falan. Bakın. Tabii bunlar mesela şuralar beyaz olacak, e, taşlardan koyulacak, bunlar ekilecek işte vesaire, bu şekilde yapılacak. Ama daha fazla bir şey yapmayı planlamıyoruz çiçek e, şeyinden. Sadece bir tane çınar kartopu düşünüyoruz. Aslında pembe gül bostan da düşünüyorduk ama ondan vazgeçtik. Şu an çok fazla çiçek olur. E, şuraya bir yere.
Çimenlere değdi mi hiç?
He?
Eylül çimenlere değdi mi?
Yok, değmedi. Değdirelim mi?
Dur şimdi başlatacağım.
Ayakları ayakları.
Dur önce bir kollardan başlasın annesi.
Seni seni seni. Annemiz benim kızıma biraz tuhaf mı geldi bu sana?
Neymiş o?
Ayaklarına bakın. Ay.
Allah çimenleri bayağı sert bir şekilde kavradı. Dur kızım, ayakkabıyla basmayalım, tamam mı? Gel bakalım. Gel bakalım.
Kızım sen bizi niye hep şaşırtıyorsun?
Vallahi ya. Ay demiş. Aa bak koparmış bir de.
<laughs>
Koparmış bir de. Tamam. Aha kendini kaldırıyor bak bak. Maşallah.
Hoşuna mı gitti? He?
Ağzına bir şey sokmuyorsun değil mi? <laughs>
Allah'ım biz de yani bütün bebeler şimdi ağladı zırladı bu.
Aha, maşallah maşallah. Heh. Bak şimdi annesi ne yapacağım bunu bak. Koyacağım böyle. Heh.
Heh.
Tamam gel kızım sen de böyle. Şapkayı takışını yerim seni.
Anişkası.
Tamam.
<laughs> Anişkası.
Koydun mu yerine? Heh.
<laughs>
Maşallah hiç çimenlere tepki vermedi.
Vallahi.
Mihra çok korkuyordu. Uzun bir süre hiç basamıyordu yani.
Aa, çok uzun bir süre. Evet. Çok çok uzun süreydi.
Hatta şöyle yaklaştıramıyorduk çime böyle yani.
Evet.
Oy benim güzel kızım.
Şimdi alıştı yavrum ama yani bayağı sürdü alışması.
Bu evde alıştı işte, burada alıştı.
Evet. Yoksa ı-ı.
Kızım.
Sanırım gıdım gıdım büyümelerini izledi ya.
Aynen.
O zamana kadar düşünün yani hiç.
Babacığım gel kardeşle oynayalım. He? Örümcek adamım.
Dışarı doğru at gel.
Gel babacığım hadi.
Mihra bu şapka ne annem?
Bir daha koparmıyorum.
<laughs>
Tamam at gel oğlum hadi.
Ne bu şapka?
Ya da hayat.
Tamam babacığım.
Wow.
Baba çimen arıyor aşkım bir şey yapmak için.
Ne yok mu çim?
Yok mu? Nerede çim? Nerede çim? Nerede çim? Nerede çim?
Mihra?
Canlar şimdi böyle misafirlerimiz yolda. İftara hani azıcık daha var. Ben böyle yaptığım hazırlıkları hemen unutmadan göstereyim. Salatamız burada. Sonrasında şöyle havuç taratorumuz. Sonra turşulardan çıkarıyorum. Böyle karışık bir de e, salatalık turşusu. Sarmamız. Onu tekrar yaptık. Şu an pilavımızı yapıyorum. Birazdan dinlenecek. Sonrasında şöyle göstereyim. Burada böyle altında patates var. Onu ilk önce fırında böyle bir güzel pişirdim. Üstüne kıyma harcı yaptım. Üstüne başamel sos ve kaşar. Harika oluyor. E, bence mutlaka bir deneyin. Burada mercimek çorbamız var. Tatlı olarak da Burak profiterol, bir de e, ekler aldı. Bir de ortaya abur cuburlarımızdan koyacağız. Bu şekilde sunumluklarımı da buraya hazırladım. Öyle. Hadi bakalım. Şimdi bunları da pişirdim ki çocuklar birazdan yiyecek. Sonra ben sofrayı kuracağım. Şunları da diyorum ki ben sunumluklara koyayım. Sonra streçleyip buzda, şey, buzdolabına koyayım.
Ağır misafirimiz geldi.
Şuradan şuradan.
Terlemiş de hızlıca getirdim.
İyi yaptın, dur.
He, dur bakayım. Annem kimler varmış burada? Kimler varmış burada? Gençler kapıyı itin Engin. Pişi çek oradan. Gelin bakalım. Köpeğimiz nasıl? He, köpek nasıl? Yeni köpeğimiz Pişi. Dışarıdaydı ya. Gel gel bakarız sonra gel. Ali'miş benim yavruma. Ali'miş benim bal yeğenime. Hoş geldin. Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Ay canım. Beynim sulandı.
Nasılsın? Ne yaptın?
Ha.
İyi sen de. Oğlum niye zahmet ediyorsunuz her gelişinizde ya?
Nasıl? Canım benim nasıl olayım?
Ya var ya Engin.
Sen öksürüyor musun?
Kardeşim. Kardeşim hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Ben balımı alayım dur. Beni istiyor. Amcam beni istiyor.
Evet arkadaşlar, biz sohbete muhabbete öyle daldık ki video çekmeyi unuttuk gene.
Aynen, giderken çekiliyoruz.
Vallahi çok güzeldi ya. Veranda da güzeldi değil mi?
Evet.
Isıtıcıyı da açtık.
Birbirimizi gaza gaz verdik, çıktık. Erkeklere kalsaydı çıkmayacaktık. Beyza diyor çıksak mı? Ben hadi çıkak dedim.
Değil mi? Evet, ay çok iyi oldu ya. Isıtıcıyı da açtık, oturduk vallahi.
Aynen.
Öyle şimdi gidiyorlar.
Yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik, tatlımızı yedik, her şeyi yedik ve gidiyoruz.
Evet.
Evet.
Elinize kolunuza sağlık. Allah'ım daha çok versin.
Afiyet olsun canım. Uy. Uy. Uy.
Evet, Adem de biraz.
Aden'in eşyalarını unutmayalım.
Evet, zaten bir toplanamadım.
Emziğini aldın değil mi?
Canı onu giydireceğim ya, emzik falan. Aynen.
Ha tamam, kapatıyorum burada. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, misafirlerimiz gitti. Şu an biraz tipim kaymış olabilir.
<laughs>
Gamzem ev hediyesi getirdi ya. Vallahi hiç gerek yoktu.
Evet.
Allah razı olsun.
Valla dedim yeter daha bir şey getirmeyin daha dedim.
Aynen, bakın şöyle şurada tüy falan da koymuş.
Aynen. O da dedi ki daha size yeni ev hediyesi alamamıştık dedi.
Evet, Allah razı olsun.
Onun için aldık dedi.
Düşünmeleri yeter.
Sağ olsunlar.
Bizim meşhur paketlemeler görüyorsunuz. Bak Almanya'dan gelenler şöyle nişan bohçası gibi paketleme yapıyor.
Evet.
Ben de dahil. Aslında şu şeyi e, şunu bırakayım da bir paketlemede kullanırım.
Aha.
Bizim akıl hep buna çalışıyor.
Tabii canım.
Gamze de geçen diyor, Beyza diyor, senin folyo da ne kadar sağlammış diyor.
Güzel aç.
Nereden aldın? Ben bundan sonra oradan alayım diyor. Dur. Şuradan açayım.
Aç bakalım.
Direkt zaten goldlu moldlu görüyorsunuz arkadaşlar.
Bir bakalım.
Şöyle e, iki tane bu şekilde kase bakın.
Hı hı.
Bunlar böyle ortaya sunumluk harika olur. Ve bende olmayan bir model. Bir de bakın şunlara.
Şey ya, modeli çok güzel.
Allah.
Şöyle çizgi çizgi.
Bayıldım bunlara. Evet bakın bu şekilde.
Değil mi?
Şöyle mesela minik bir salata düşünün. Ya da böyle cips mips falan harika olur.
Evet.
Allah razı olsun ya. Ben zaten goldlu olan her şeye bayılırım. Sonra
Seni goldçu seni.
bunu söyledim ama daha hiç açıp bakmadım.
Ben bunun rengine bayıldım ya. Çok farklı bir rengi var.
İki tane almış bir de pike e, takımı arkadaşlar.
Şöyle bak, rengi neymiş hayatım?
Yani pike aslında. Bu böyle e, yeşil.
Rengi neymiş? Kımber yeşil. Kımber.
Pembe yeşil ama bakın şey dedi Beyza dedi, istersen bir şeyin üstüne ört ya da mesela böyle sarıp koltuk örtüsü yap ya da işte mesela divanın üstüne.
Hı hı. Bir de dokusu çok güzel.
Evet.
Böyle müslin dokusu var sanki, değil mi?
Şöyle iki, e, iki yüze iki yüz otuz iki tane almış <laughs> arkadaşlar bir de yani bir tane de değil. Allah'ım bayıldım.
Sağ olsun.
Şöyle bakın. Yani bu bildiğiniz, evet böyle güzel bir renk var yani.
Bizim yatağın üstüne farklı bir kombin yapabiliriz. Bak bir de çift taraflı, görüyor musun? Bak bir taraf böyle farklı gibi.
Aynen bu biraz böyle normal e, beyazımsı duruyor. Burası böyle şey, bakın bu şekilde de falan mesela güzel bir şey olur.
Kımber yeşil.
Bak mesela şöyle iki renkli de kullanılabilir.
Değil mi?
Harika ya, dokusu çok güzel.
Evet.
Biraz mesela bakın şöyle şey nokta nokta görüyor musunuz? Şu şey modelleri gibi yeni olan modeller var ya.
Hı. Bir de müslin dokusu var değil mi üstünde böyle?
Evet. Yani güzel bir dokusu var. Anlatılmaz. <laughs> Yaşanır dermiş.
Gençler çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Kesenize bereket. Ee, ve bundan dediğim gibi aha bakın şurada bir paket daha var.
Amin.
Allah razı olsun.
Evet.
Dedi Beyza dedi o kadar beğendim ki kendime de aldım. Sana da aldım. <laughs> Ee, ama gerçekten güzel yani.
Çok sağ olsunlar.
Öyle arkadaşlar. Yani bu video ne kadar uzun oldu bilmiyorum. Hani yarın birleştirsem daha iyi olur. Ee, yarın beraber tekrardan görüşürüz. Ertesi günden hepinize selamlar arkadaşlar. Dün biliyorsunuz ki misafirimiz vardı, Gamzeler vardı. Ee, bugün de işte bir güne uyandık. Mihroş'un sabah kontrolü vardı, ona gitti. Geldi çok şükür iyi. Ee, sonra uyudular. Şu an hatta Mihra uyandı. Eymen daha uyanmadı. Bakalım hepsi teker teker uyanır. Ben dün ekstra e, çorbanın yanına tarhana çorbası da yapmıştım çocuklara. Çünkü diğer çorba hani misafir geldi vesaire bitti. E, bugün fazla yemekle uğraşmak istemediğim için tarhana çorbası da yapmıştım. Onu da şu an böyle e, ısıtıyorum. Bugün de içecekler inşallah şöyle. Ben içine sarımsak da atıyorum. Çok lezzetli oluyor. Evet, şimdi bu ısınsın. Çocuklar da uyansın. Onları bir güzel yedireceğim. Meyram'ın da ek gıdasını ısıtıyorum bu arada. Onu da göstereceğim size. Ondan sonra hepsini bahçeye çıkaracağım. Bahçede oynasınlar akşama kadar. Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Vallahi Mihroş'un kontrolü iyi geçti ya, benden iyisi yok şu an. Evet arkadaşlar, bakın Meyra'mın ek gıdası da bu şekilde. Dün ilk kez bu arada bunu yedi. Böyle yemek gibi yemek yedi. Yani nasıl diyeyim, e, hani normalde sebzeyi ya da meyveyi püre yapıp ya da en fazla karıştırıp zeytinyağı ekleyip veriyordum. Şimdi böyle yemek gibi yaptım dün. Çok beğendi. E nasıl yaptım ondan da bahsedeyim. Normal havucu patatesi rendeledim. Göz kararı yaptım artık. İçine ne kadar koymak isterseniz. Tereyağını da biraz kavurdum. Sonra çok hafif un ekledim. Yulaf unu, herhangi farklı bir un da ekleyebilirsiniz. Sonra onu da biraz kavurdum. Su ekledim. İsteyen e, tavuk suyu da ekleyebilir ama biz ona daha başlamadık. Yani tavuk suyu vesaire onlara daha başlamadık. E, başlayınca onlardan da ekleyeceğim mutlaka. Neyse onu da sonra böyle biraz karıştırdım. Kaynamaya başlayınca da ev yapımı yoğurt vardı biliyorsunuz, Meyra'ya yaptım. Ondan birazcık e, suyundan ekleyip karıştırıp ona ekledim. Yani bunun içinde yoğurt da var. Bu şekilde bir menü oldu. Birazcık isteyen zeytinyağı da ekleyebilir. Dediğim gibi tavuk suyu gibi şeyler de ekleyebilirsiniz. Ben katı yaptım. E, çünkü hani böyle biraz daha katı katı yesin istiyorum. Bir de tel şehriye. Ah, en önemli <laughs> malzemeyi unuttum. Tel şehriye ekledim en son. İşte bunları ekledikten sonra. Böyle bir güzel pişirdim. İsteyen daha çorba kıvamlı yapabilir. Yani çorba gibi de yapabilirsiniz. Ben biraz daha katı yaptım. Meyra'ya şu an böyle veriyorum daha çok. O şekilde yani arkadaşlar şimdi bakalım yediririm birazdan onu da. Ondan sonra bahçeye çıkarız.
O parkı şöyle çeksene.
Tamam annem, çekeceğim. Evet arkadaşlar, biz bahçeye çıktık.
Kıyıp.
Çocuklara şöyle kavun, çilek doğradım. Bir güzel şimdi oturdu yiyorlar.
Çilek. Çok güzel çilekti. Bunu kabuğunu
He, o da mı güzel?
kabuğunu biraz sevdi mi? Kabuğu biraz eski.
Ekşi mi? <laughs> Hadi bakalım. Afiyet olsun. Mihra güzel mi annem?
Ee, ee.
Güzel mi? Evet, afiyet olsun. Polenimizi şöyle kurduk arkadaşlar. Her şeyi şu an buraya yığdık. Çünkü peyzajımız yapılacak. Ee, çok heyecanlıyız.
Olmuyor da.
Ee, yani sonucu sizin gibi ben de merakla bekliyorum.
Anne ama benim yaptığım çilekten alacak.
Ee, bir şey olmaz, paylaşırsınız. Sen de ondan bir tane alırsın. O da senden bir tane alır. Hadi Mihra, güzelce kendi tabağındakini yer misin? Orada çileklerin var senin.
Abi.
Evet, bu şekilde arkadaşlar trambolinimiz. Ee, böyle yüz elli iki santim, bayağı üç çocuk falan içinde hoplayabilir yani bu arada. Böyle bakalım, buna da güzel bir yer buluruz ama zaten dediğim gibi peyzaj olsun, bunların hepsi bir temizlenecek, yerlerine gidecek, burası boşalacak falan. Her şey bir yerli yerine koyarız.
Aşkı totilam.
<laughs> Tipini yerim senin. Tipsiz. Tipsiz. Güleç surat. He? Güleç surat mısın? Bayağı esiyor şu anda.
Akşama kadar bahçedeydik arkadaşlar. Çocuklar bayağı eğlendi. Burak da zaten bugün yoktu. Ben de üç çocukla bahçede kaldım. Güzel oldu yani. Akşama doğru eve girdik. Zaten onları yedir. Ondan sonra hazırla et derken artık en son yattılar. Şöyle kargolarım geldi. Onları da göstereyim dedim. Bu arada yarın peyzajımız başlıyor. Yani bir sonraki videoda inşallah peyzajımızı göreceksiniz. Çok heyecanlıyım. Ee, uzun zamandır böyle hani şurayı şöyle mi yapsak, burayı şöyle mi yapsak bayağı bir kararlaştırdık. Ee, yani bakalım, umarım istediğimiz gibi olur. Çok iş var aslında. Yani hani biliyorsunuz toprağı kaldırdık. O kısımda çimler büyüdü. Çok toprak böyle e, mahvoldu falan. Yani peyzaj olmadan önce de size tekrardan gösteririz. Bayağı kötü oldu. Orayı nasıl halledecekler çok merak ediyorum. E, ama bakalım. Şimdi şöyle saksılarım geldi bu arada. Ben üç tane daha ortancam var. Saksısız kaldı. Onlar için yine bu saksılardan aldım. Bundan zaten bende vardı bu şekilde. üç tane daha almış oldum. Bunlar çok güzel oluyor. Ben böyle renkli saksı sevmiyorum. Böyle sade renkli, hepsi aynı renk olsun. Aynı şeyde olsun yani. Hani aynı markanın aynı rengini aldım hepsini. Sadece farklı boyutlarda, farklı böyle. Kimisi böyle daha dikdörtgen vesaire ama hepsi aynı renk. O çok hoşuma gidiyor. İçindeki çiçekler <laughs> rengarenk olsun, onu seviyorum. Bir de fiyatları çok uygun bu arada bunların. Böyle e, altında e, şey deliği falan da var. Yani gayet güzel. Şu üç tane daha bundan aldım. Şu büyüğünü de limon ağacı için aldım. Bu arada limon ağacım e, böyle tomurcuk falan verdi. Geldiğinde hiçbir şey yoktu. Ben onu böyle e, ortanca alırken hediye yollamışlar yanında. Biraz araştırma yaptım. Bahçeye ekersek hiç iyi olmaz onun için. Şu an hani her şey yolunda dışarıda kalabilir ama kış ayında hani içeride durması gerekiyor. Muhtemelen depoya alacağım o zaman. O yüzden böyle daha büyük bir saksı sipariş verdim ki onu buraya ekeceğiz inşallah. Sonrasında çocuklar için Sincap Kitap'tan şöyle kitaplar geldi. Çok güzel kitaplar çıkarıyorlar ve sağ olsunlar her seferinde bize de yolluyorlar. İlk önce şu nasıl başladı? Ee, üçlü kitap serisi arkadaşlar. Denemek, kaybetmek, başarmak. Bir de şu e, büyümek trenim. Bize uyku trenim diye bir tane set gelmişti. İçinde kitabı bir de böyle puzzle parçaları oluyor. Eymen Buğra ona bayıldı. Yani her gün yapıyor. Ve şimdi bir tane daha çıkarmışlar. Büyümek trenim diye. Bunu da inşallah yarın e, birlikte yaparız. Bakalım. Bakın bu şekilde. Çok eğlenceli oluyor. Sonrasında ben şunları buldum. Kesin birçok kişi arıyordur. Yani bilmiyorum. E, Almanya'da genelde bunları ben çok görüyorum. Yani yurt dışı e, influencerlarından söyleyeyim, yani öyle söyleyeyim size. Çok görüyorum. E, bir anda Trendyol'da karşıma düştü. Bunun böyle tamamen siyah olanı da var bu arada. Bunu böyle sunumlarınızda ortaya böyle koyuyorsunuz. Biliyorum çok gerekli bir şey değil. Ama ben sunum çok yapıyorum. O sebepten dolayı böyle aldım. Altılı bir set. E, çok hoş duruyor bence. Bir de şöyle bakın, e, ne deniyor ona? Peçete yüzüğü. Şöyle şu an yansımamak için bu şekilde tutuyorum. Anladınız siz. E, o şekilde arkadaşlar kargolarım. E, linkini bulduklarım varsa aşağıda bırakırım. Umarım bugünkü videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.